O güzel alkışlar. Sefer Bak için böyle kocaman bir alkış istiyorum. Gel Sefer'im, gel gel.
Ses, ses, ses. Hadi Türkiye.
Boyun boyuma göre sen bana yakışırdın. Yaşım 30 olmadan saçıma düşürdün. Gördüm seni rüyamda yanarda tutuşurdun. Sen benim olmuşydun, sen benim olmuşydun. Yaktınız bu uşağı, gömdünüz diri diri. Dolmaz uşaklar dolmaz, giden kızların yeri. Dolmaz uşaklar dolmaz, giden kızların yeri. Bu perişan halimi gel kendi gözünle gör. Unut demesi kolay, unutmak ne kadar zor. Senle bizim aşkımız olay olacak olay. Unut beni diyorsun, unutmak çok mu kolay? Yaktınız bu uşağı, gömdünüz diri diri. Dolmaz uşaklar dolmaz, giden kızların yeri. Dolmaz uşaklar dolmaz, giden kızların yeri.
Haydi. Of of. Haydi şimdi. Haydi ekran. Biz stüdyo. Eller eller. Haydi şimdi. Şirin şirin şirin.
Peteği astım dala, hevesim yoktur bana. Bu dünyayı veririm zerre kadar ikbala. Dokunma hayatıma, karışma yaşantıma. Elbet bir gün dönersin güzelim sen yanıma. Yaktınız bu uşağı, gömdünüz diri diri. Dolmaz uşaklar dolmaz, giden kızların yeri. Dolmaz uşaklar dolmaz, giden kızların yeri.
Oy oy oy.
Cilveli Cilveli, cilve yüzünden belli. Şimdi çocuklarınla et kendini teselli. Kapattım ben defteri, yaktın ha bu seferi. Ben nerede göreceğim senin gibi güzeli? Yaktınız bu uşağı, gömdünüz diri diri. Dolmaz uşaklar dolmaz, giden kızların yeri. Dolmaz uşaklar dolmaz, giden kızların yeri.
Oh. Erol Şahin neresi ya?
Çok teşekkür ediyorum. Seferim ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Şükürler olsun. Ne?
Adam geliyor.
Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Sen gel, seni duyuyorlar, seni duyuyorlar. Rahat ol.
Buradan gerçekten final olduğunu bilmiyordum. Bayağı uğraştım, geç kaldım.
Günaydın.
Günaydın, evet.
Nereden geliyorsun? Rusya'dan mı? Afganistan'dan nereden geliyorsun?
Sibirya'dan geliyorum Erol abi, sanki hiç sorma.
Sibirya'dan. Doğru, belli zaten. Aman üşütürsün, üşütürsün. Battaniye mattaniye.
<laughs> Erol abi gerçekten program çok güzel.
Gel. Gel abiyle yanıma gel, yanıma, yanıma gel. Korkma, adam yemeyiz.
Çoktan beri, evet, çoktan beri dedim Erol'a gitmek istiyorum. Geliyordum falandı filandı, iş güç.
Sonunda hayallerin gerçek oldu değil mi?
Evet, Erol Şahin demek mükemmel abi.
Demek ki dün akşam iyi dua etmişsin. Allah dualarını kabul etti yani.
Trafik neydi, kaza neydi hiç sorma Erol abi. Büyük hiç sormaya, yol facia.
Öyle değil mi? Çok teşekkür ediyorum.
Buradan Giresunspor'umuza başarılar diliyorum. Geliyor galiba, PTT Ligi'nde geldi, güzel. Konumu da güzel. Bir alkış isteyebilir miyim arkadaşlar?
Çok teşekkür ederim Seferim. Seni alkışlarla oraya alalım. Ama öyle fark etmez, oraya oturabilirsin.
Hoş geldin.